Red Hat eğitimlerinin şimdiye kadar almış olduğum en kapsamlı ve en başarılı eğitimler olduğunu söyleyebilirim. Eğitimlerin en önemli artısı her bir ürün için özel olarak tasarlanmış gerçek bir laboratuvar ve demo ortamının sunuluyor olmasıdır. Laboratuvar ortamı Red Hat Cloud ortamında sunulduğu için ayrıca bir kaynak harcamanıza veya bilgisayarınıza sanal makine vesaire kurmanıza gerek kalmadan eğitimleri alabilirsiniz. Böylelikle gerçek dünyadaki kullanım ihtiyaçlarına en iyi şekilde cevap verecek eğitim içeriğine erişebilirsiniz. Red Hat Online Learning üzerinden abonelik yöntemi ile satın alınan eğitimlerde herhangi bir içerik sınırlaması bulunmamaktadır. Red Hat ürün ailesindeki tüm ürünlerin eğitimlerine abonelik süresi boyunca sınırsız olarak erişebilirsiniz. Eğitimleri video formatında izleyerek, web arayüz üzerinden takip ederek veya P D F formatında indirerek takip edebilirsiniz. Böylelikle en çok hangi yöntemde eğitim almaya alışıksanız o şekilde eğitim içeriklerine erişebilirsiniz. Bilindiği üzere Red Hat sertifikaları günümüzde oldukça değerli olan ve sektörümüzde geçerlilikleri olan sertifikalardır. Red Hat sertifikasyon sınavları çoktan seçmeli sorular şeklinde değil de verilen gerçek senaryoların tasarlanarak sınav süresi içinde çözülmesine dayalı olması sebebiyle mutlaka öncesinde pratiğe dayalı bir eğitim alınması önem kazanmaktadır. Bu noktada Red Hat eğitimleri sunduğu laboratuvar imkanlarıyla ve ürün hakkındaki detaylı bilgilendirmesiyle sınavlara hazırlıkta büyük oranda yardımcı olmaktadır.